Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın Profesyonel Temizlik ve Güvenlik Hizmetleri Markası. Sahneye ÖZ AK Şirketler Grubu adına Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Akçil'i davet ediyoruz.
İbrahim Bey geliyor şimdi sıradaki ödülü almak için. ÖZ AK Şirketler Grubu 100. Yıl Marka Ödülleri'nde RatelMedya, Luna Medya İşbirliği'nde ödüllendirilecek. Ödül alan dostlarımızı az sonra sahneye toplu halde davet edeceğiz. Bir kez daha hatırlatalım.
Ve gecenin sonunda da sahneyi sevgili Öykü Gürman'a bırakacağız. Bu muhteşem sahne onun orkestrası için hazırlandı.
Söz sizin efendim.
Öncelikle hepinize iyi akşamlar dilerim. 100. yılın firması olarak ÖZ AK Şirketler Grubu'nun profesyonel yönetim ve özel güvenlik firması Merkez Balıkesir Edremit olup ama şu anda Türkiye'nin birçok ilinde hizmet vermekteyiz. Şirketimizin bu zamana, bu değere gelmesine emeği geçen öncelikle aileme, çocuklarıma ve bütün çalışanlarıma buradan bu ödülü onların adına alıyorum. Hepinize iyi akşamlar dilerim.
İbrahim Bey çok teşekkür ederiz efendim. Saygılar, sevgiler, sağ olunuz.
Tebrik ediyoruz efendim.
Hızla törenimiz devam ediyor.